Merhaba Olay Türkiye X izleyicileri. Türkiye'nin gizemli olaylarını tarafsız bir bakış açısıyla ele aldığımız ilk yayınımıza hoş geldiniz. Bugün ne bir doğaüstü olay ne de bir korku hikayesi. Bu resmi kayıtlara gizemli kayboluş olarak geçen bir köyün aniden yok oluş hikayesi. Karadere Köyü vakası. Yıl bin dokuz yüz seksen beş. Türkiye iletişimin zor olduğu, izole coğrafyaların sırlarını saklayabildiği bir dönemden geçiyordu. Ege'nin dağlık ve ulaşımı zor bir bölgesinde, dış dünyadan kopuk, yaklaşık yüz kişinin yaşadığı küçük bir yerleşim yeriydi Karadere. Köy halkı genellikle birbirine akraba ve kapalı bir cemaat yapısına sahipti. on iki Kasım bin dokuz yüz seksen beş sabahı. Köye gelen jandarma ekipleri o güne kadar eşi benzeri görülmemiş bir manzarayla karşılaştı. Köy tamamen boştu. Bu kayboluşun en dikkat çekici yanı köy halkının kaçışa dair hiçbir hazırlık yapmamış olmasıydı. Olay yeri incelemesinde detaylı notlar alındı. Yemekler. Sofralar yarım bırakılmıştı. Sabah kahvaltısı için kullanılan tabaklar masanın üzerinde duruyordu. Bazı evlerde ocaklar yeni sönmüş gibiydi. Sanki son saniyede bir acil durum yaşanmıştı. Hayvanlar, hayvanlar ahırlarında bağlıydı ve yemlenmeyi bekliyordu. En dikkat çekeni, köyün bekçisi olan köpeğin dahi kulübesinin önünde hiçbir hırçınlık göstermeden beklemesiydi. Bu, zorla bir müdahale olmadığına dair önemli bir işaretti. Değerli eşyalar. Kıyafetler, günlük eşyalar, nüfus cüzdanları, hatta bazı evlerdeki değerli sayılabilecek altın ve zinetler dahi yerindeydi. Bu durum, toplu bir göç veya ani bir kaçış teorisini çürütüyordu. Zira kimse hayatını kurtarırken en değerli eşyasını geride bırakmazdı. Ne bir çatışma izi, ne bir zorla götürülme belirtisi, ne de bir not vardı. Tüm nüfus adeta bir anda buharlaşmıştı. Soruşturma, dönemin imkanlarına göre oldukça geniş çaplı yürütüldü. Çevre köyler, ormanlık alanlar ve bölgedeki tüm kuyular arandı. Bölgesel söylentiler. Soruşturma sırasında bölge halkı arasında yayılan bazı söylentiler de kaydedildi. Köyün izole yapısından dolayı bazı yerliler Karadere halkının eski zamanlardan kalma izole bir inanca bağlı olduğunu ve bu kayboluşun bir ritüel sonucu gerçekleştiğini iddia etti. Ancak bu iddiaları destekleyecek somut bir kanıt bulunamadı.
Soruşturmanın çaresiz kaldığı noktalar şunlardı. İz yokluğu. Yüz kişinin iz bırakmadan hareket etmesi imkansızdı. O gün hava şartlarının normal olmasına rağmen ne bir ayak izi ne de tekerlek izi bulunabildi. Tanık yokluğu. Bölgedeki en yakın köye giden yol üzerinde bile kimse bu büyüklükte bir insan hareketliliği görmemişti. Resmi raporlar, olayı herhangi bir doğal afet, salgın hastalık veya katliamla açıklayamadı. Dosya herhangi bir kanıt bulunamaması nedeniyle kısa süre sonra kapatılmak zorunda kaldı. Karadere Köyü resmi kayıtlara kayıp nüfuslu köy olarak geçti. Olayın kapanması çözülmemiş teorilerin ortaya çıkmasına neden oldu. Gizli tarikat ve toplu son, köyün dışa kapalı yapısı, toplu bir ritüel veya intihar teorisini güçlendirdi. Ancak ritüel neydi ve cesetler nereye gizlenmişti? Dış müdahale teorisi. Köyün stratejik bir konuma sahip olması veya yer altında değerli bir maden bulunması nedeniyle yabancı bir gücün ya da gizli bir devlet biriminin operasyonuyla halkın zorla götürülmesi. Ancak bu senaryoda bile direniş veya kaçış izi beklenirdi. Doğanın gizemi, köyün coğrafi yapısı ve eski yerel hikayelerle birleşince, kitlesel bir halüsinasyon veya bölgeye özgü bir jeolojik olayın ani çöküntüye neden olması gibi hipotezler de tartışıldı. Aradan yıllar geçmesine rağmen Karadere Köyü vakası, Türkiye'nin çözülememiş en büyük gizemlerinden biri olmaya devam ediyor. Boş evleri, yarım kalan sofraları ve sessizliğiyle hala orada duruyor. Sizce bu insanlar nereye gitti? Bu kayboluşun ardındaki X faktörü neydi? Yorumlarda düşüncelerinizi paylaşın. Olay Türkiye X'te bir sonraki gizemli vakada görüşmek üzere.